Bismillahirrahmanirrahim. Gelin Musulmanê bi qedr û bi qîmet, em ê îro behsa ew kesê ku ji hişê xwe çe, yanî bayilmîş dibe, em bêjin weqatê ne ser hişê xwe ye û baygina li mêjê wî lê çon têwan qeza bike yan na. Bi gorî mezhebê Îmamê Şafî, bi gorî mezhebê Îmamê Henîfî. Bi gorî mezhebê Îmamê Şafî însanek ma pênc deqîqe nîvro re, deh deqe ji nîvro re ya da nîv saet ji nîvro re ma û ev kes bayilmîş bû ji hişê xwe çû. Em bêjin asr, wextê asr ketê û çavê xwe vekir ya da mexreb çavê xwe vekir, ew însanî wan li mêja qeza nake. Ama em bêjin wextê li mêja nîvro ket, pazdeh deqe nîvro derbaz bû û ev şexsî bayilmîş bû. û em bêjin piştî asr ya da mexreb çavê xwe vekir, wî çaxî ew însanî têlmêja nîvro qeza bike. Çima? Çünkü esna wextê li mêja nîvro de dikaribû destmêj bigirta li mêja xwe bikira, di wî esnayê de baygın nîn bû, li ser hişê xwe bû. İnce bi gorî mezhebê Îmamê Henîfî gelî Musulmana, ew însan gelek pênc wext tev baygın bimîne wî çaxî qeza nake. Yani em bêjin li mêja nîvro ma bîst deqa bayilmîş bû, heta li mêja şeveqê, wextê li mêja şeveqê derbaz bû û tav derket û ev însanî baygınlığa wî geçmiş bû, hate ser xwe ve wan li mêja qeza nake. Ama em bêjin li mêja nîvro bayilmîş bû, ma nîv saet li mêja nîvro re bayilmîş bû û işe çavê xwe vekir, van li mêjê ku boriya tê teva çi bike? Qeza bike. Yani bi gorî mezhebê Îmamê Şafîî gelek wextek li mêj serî de derbaz bibe wî çaxî qeza nake. Gorî mezhebê Îmamê Ebu Henîfe jî gelek pênc wext li mêj serî derbaz bibe ancak wî çaxî qeza nake. Değerli kardeşlerim, Şafii ve Hanifi mezhebine göre baygın olan bir insan namazlarını nasıl yapacak, kaza edecek mi? Şafii mezhebine göre öğlen ezana on beş dakika, yirmi dakika ya da yarım saat kala kişi bayılırsa ve ikindi vakti ya da akşam vakti gözünü açtıysa değerli kardeşlerim, o zaman o kişi bir vakit geçtiğinden dolayı namazını kaza etmez. Ama vakit içerisinde bayılırsa, diyelim ki öğlen ezanı okundu, on on beş dakika, on beş dakika geçti, kişi yani abdest alıp namaz kılacak şekilde bir zamanı varsa ve bayılmışsa, sonra ikindi vakti gözünü açmışsa, o zaman öğleni kaza edecektir. Yani kaza yapmamasında Kişinin e, bir e, vakit, bir namaz vaktinin diğer namaz vaktinin girmesinden baygın kalması lazım. Yani öğlene on dakika kala bayılıyorsa ve e, ikindide gözünü açmışsa öğleni kaza etmez. Şa- Şafii mezhebine göre böyle. Hanefi mezhebine göre ise değerli kardeşlerim, kişi beş vakit baygın kal- kaldıktan sonra ayılırsa o namazlarını kaza etmez. Beş vakit. Ama beş vakit içerisinde iki vakit baygın kaldı, üç vakit baygın kaldı, baygın kaldığı vakitleri kaza edecektir. Yani kısacası Şafii mezhebine göre bir vaktin çıkmasından sonra e, ayılıyorsa o vakti kaza etmez. Hanefi mezhebine göre ise beş vaktin tamamını baygın geçirmişse ve beş vaktin tamamı geçmişse o zaman kaza etmez. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.